Bakar mısınız dostlar? Benim öbür videomda Ulm videomu seyrettiyseniz orada gördüyseniz evlerin hemen yanındaki nehirleri, dereleri göstermiştim size. Bazen insan düşünüyor ya sanki o ondan mı kopya aldı, o mu ondan kopya aldı? Ama kopyalıkla ilgisi yok bunun. Tabii onun tarihi çok ayrı, bunun tarihi çok ayrı. Böyle baktığımız zaman buranın da atmosferi, buranın manzarası harikulade, süper. Bakın restoranlara, şu evlere. Gelin şöyle. Bakın. İnsan söz bulamıyor. Yani söyleyecek kelime de bulamıyor. Deminden dedim ya gondollar batmış. Sözümü geri alıyorum. Tabii görmeden hiçbir şeyi yorumlamak doğru değildir. Bana sorarsanız göreceksiniz, ondan sonra yorumlayacaksınız. Bunlar batanlar <laughs> ama arkadaki duranlar, karada olanlar. Yani o gondollarla da buradan gezebiliyorsunuz. Böyle gezebiliyorsunuz. Dedik ya küçük Venedik. Restoranlarda yemeğinizi yiyorsunuz. Tabii şimdi bilmiyorum. Eskiden gondollarda şöyle bir şey vardı arkadaşlar. Restoranın yanında olan gondollara ücret bedavaydı. Orada yemek yediğiniz zaman ya da kafenizi içtiğiniz zaman gondollar ücretsizdi. Ama şimdi acaba öyle mi olduğunu bilmiyorum. Belki değişmiş olabilir. Ama biraz sonra deneyeceğim. Bir tanesinde oturup yemek yemeyi düşünüyoruz. Bayağı da acıktık. Ondan sonra bir bilgi verebilirim size. Ama tabii her mekan ayrıdır, onu da bilemem.
Ve
Gondola binmek isterseniz 5 dakika önceden, 10 dakika önceden gelmeniz lazım. Biletinizi aldıktan sonra diyelim 1 saat sonra gondola bineceksiniz. Tam tamına 5 ya da 10 dakika önce geleceksiniz ki gondola sıranıza gireceksiniz ve binebileceksiniz. Tam dakikasında gelirseniz beklersiniz.
Gibi.
Benim gibi. Tam dakikasında geldim. 2 dakika vardı ya, 3 dakika vardı. Bana dedi 1 saat sonra yine geleceksin. Dedim o niye? Niye? 5 dakika 10 dakika önce gelmeniz lazım dediler. Şimdi de bekliyoruz. Hadi hayırlısı. Görüşürüz sonra. Gondoldan. Nihayet sevgili dostlar sıramız geldi. Şöyle söyleyeyim. 14.55'te olan sıram 15.50'ye atladı. Çünkü tam zamanında sözde gelmemişiz. 5 dakika önce gelmek zorundaymışız. 5-10 dakika. O da bize ne yaptı? Bir saat geriye attı. Şimdi 10 dakika önce geldik. Bakalım artık. Yavaş yavaş sıramıza doğru ilerliyoruz gondola. Bir de gondolla gezelim dedik. Yine mi bizde durdu?
The prochain, the next one. If you can wait here.
Okey.
If you can go back, si vous pouvez reculer, s'il vous plaît.
Gel gel buraya gel. Adamlar bir türlü Almanca öğrenememiş. Yapacak bir şey yok. Halbuki biliyorlar ama Almanca konuşmuyorlar işte. Buranın da sorunu o. Size sırf Fransızca ya da İngilizce cevap veriyor.
Just here.
Merci. Gondolun altından geçeceğiz arkadaşlar. Görüyorsunuz hepimiz şu ara eğilmiş buluyor. Kafa gitmesin diye. Allah'ım yarabbim. Ya düşünsenize 250 okka olan bir insan nasıl geçecek buradan eğilerek? Onu düşünemiyorum. <laughs> Bakın herkesi şimdi arkaya doğru çekelim şöyle. Bakın hepsi nasıl? Arizona kertenkelesi gibi hepsi eğilecek. Yani biz de eğildik de.
Evet dostlar, şimdi görüyorsunuz Liberté Adası'nı diyeceğim ama Liberté Adası değil. Bu Bartholdi'yi anma amaçlı bu heykel buraya dikilmiştir. Yani bu anıt buraya dikilmiştir. Buraya geldiğinizde bu heykeli nasıl bulabilirsiniz? Colmar'a, yani havalimanı hemen bu tarafta, Colmar merkezi bu tarafta, şehrin kuzeyinde. Colmar merkeze 3 kilometre uzaklıktadır. Dostlarım, bu heykelin uzunluğuna bakacak olursak 12 metredir. Orijinali New York'ta bulunan 46 metre yüksekliğe, büyüklüğe sahiptir. Evet, şimdi dostlar gelelim en önemli olan konuya. Bu anıtın ne işi var dedik ya. Hikayesini nasıl onu anlatacağım. Duyunca da bayağı şaşıracaksınız. Vay be, olacak şey değil diyeceksiniz. Size Colmar'ı önemli kılan bir şey daha işte bu. Önceleri bu heykel Mısır'da bulunan Süveyş kanalı için tasarlanmış. Mısırlı bir Müslüman çiftinin kadının temsil ederek tasarlanmış bu heykel. Daha sonra Said Paşa'nın vefatından sonra diyelim biz buna, Mısır valiliğine geçen İsmail Paşa Müslüman bir ülkede hoş kılınacak bir şey değil demiş bu. Halk arasında iyi görünmeyeceğini söylemiş. İsmail Paşa heykeli istememiş dostlarım. Ve tabii bunun üzerine heykel Paris'te bir depoya kaldırılmış. Aradan tam tamına 15 yıl sonra Fransa ABD'nin 100. yıl kuruluşu şerefine Hediye olarak, hediye amaçlı büyük bir heykel yapılmasını ister, gönderilmesini ister. Sipariş ise yine aynı kişi heykeltıraşa yani Bartoldi'ye verilir. Ama Bartoldi'nin elinde hazır bir heykel vardır. Bartoldi Osmanlı Devleti'ne Süveyş Kanalı için hazırladığı heykeli depodan çıkarırlar arkadaşlar. Heykelde biraz değişiklikler yapar. Heykelin sol kolunu değiştirerek, yani sol tarafını değiştirerek bir hitabe koyar. Aynı zamanda da Mısırlı bir kadının yüz hatlarını sahip olan heykeli yüzü anında annesinin yüz şeklini kazıyarak değiştirir. Bu tarz değişikliklerle heykel kısa zamanda hazır olarak 4 aylık işlemden sonra New York limanına, yani girişine, özgürlük anısına bu heykel konulur. 28 Ekim 1886 yılında. İşte heykelin hikayesi, yani anıtın hikayesi budur. Bunu da sizlerle paylaşmak isterim dostlarım. Buraya gelmişken Colmarlı Bartholdi'nin evi müze olarak sergilenmektedir. Ziyaret ederseniz görürsünüz, bakarsınız. Evet sevgili dostlar, çekimimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Şu an bulunduğum yer St. Martin's Katedrali. Diğer adıyla Roma Katolik Kilisesi diyebiliriz. Buradan hepinize saygılar, sevgiler. Haldun'la Gezelim kanalına abone olmayı, beğenme butonu basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Herkese saygılar, sevgiler. Colmar'dan görüşürüz. Bay bay.